Saç mezoterapisinin yeterince tanıtılmadığını düşünüyorum. Bugün de sizlere harika bir video hazırladım. Eğer ki saç dökülmeleriniz varsa bu videoya özellikle erkeklerin geleceğini düşünüyorum ama erkek tipi saç dökülmeleri kadınlarda da nadiren görülüyor ve en etkili işlemlerden birisi saç mezoterapi uygulamasıdır. Gelin şimdi bu konuyu merak ediyorsanız videomun sonuna kadar izlemeye devam edelim. Saç dökülmesinin birden fazla sebebi olabilir. Dolayısıyla bütün önlemleri almamız gerekiyor. Tabii en büyük problemlerden birisi de kan sayımıyla ilgilidir. Çünkü saç kökleri kan damarları ile beslenir. Yani doktorunuza başvurduğunuzda ilk önce sizin kan sayımınıza bakacaktır. Ona göre bir tedavi uygulaması yapacaktır. P R P, mezoterapi gibi işlemler. Fakat saç dökülmesiyle ilgili bazen yanlış bir e, inanış vardır. Ya şampuanlarla çözüm aramaya çalışırlar veyahut da tamamen kelleşmeyi bekleyip saç ektirmeyi. Fakat saç ektirmeyi düşünseniz bile sonuçta kendi saç kökünüzdeki folikülleri alıp kendi, e, saçlarınızı ekeceklerdir. Eğer ki bu problem sizde varsa ekilen saçlarınızın da yine dökülme ihtimali vardır. Yani bu böyle bir sorun yaşıyorsanız mutlaka tedavi yaptırmalısınız. Çünkü bu sizin artık yaşam şekliniz olması gerekiyor. Bu tarz bir e, problem ya genetik olabilir, strese bağlı olabilir. Stresten kurtulma, kurtulamıyorsanız veyahut da işte kan sayımınız eksikse bu her zaman bu, e, bu şekilde olacaktır. Dolayısıyla da tedavi hep ihtiyacınız olacaktır. Yani saç kökleri kan damarlarıyla beslendiği için kafatası yapı itibariyle de burada fazla damar olmaz ki o yüzden de erkeklerde burada dökülme olur ama illaki şu enselerde kalır. Neden? Burada kan damarları yoğun olduğu için çok rahatlıkla beslenir. Bu zaten bariz bir şekilde somut bir örneğidir saç dökülmesinin kan damarlarıyla beslendiğine dair ve o yüzden de en başarılı işlemlerden birisi de P R P işlemidir. Tabii bunun yanı sıra e, mezoterapilerle de çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Yani o yüzden kelleşmeyi beklemeyin. Kelleseniz de yani e, saç ekimi yaptırsanız da mezoterapi işlemlerinize ihtiyacınız olacaktır. Şimdi salonumuzda uyguladığımız ve bununla ilgili verdiğim eğitimlerde en başarılı sonuç aldığımız ürünleri size göstermek istiyorum ve bu, bu işlemde çok kısa sürede aldığımız sonucu sizlere paylaşmak istiyorum.
Evet, buradaki öncesi ve sonraki paylaşım henüz hedefe gelinmiş değil. Fakat üç ay sonra artık e, sonuçlarını görmeye başladık ki saç anca uzuyor zaten. Daha erken hızlı bir sonuç saç mezoterapisinde görmemiz çok mümkün değil. Cevap verse bile saçın bir uzama süreci var. Yani gördüğünüz gibi yani ilk etkilerini almaya başladık. Danışanımız da sonuçtan çok memnun.
Ürünümü sizlere göstermek istiyorum. Evet, Ozox Life'ın ozon ürünüdür. Özellikle profesyonel kullanım içindir. Bu ürünümüz de zaten bir kabin boyudur. Hemen e, içinde göstermek istiyorum. Kişiye özel böyle e, şasetlerimiz var. E, tabii ki ev devam ürünlerimiz de var. Bu ürünlere de zaten internetten veyahut da eczanelerden ulaşamazsınız. Sadece kliniklerde ve güzellik salonlarında profesyonel e, salonlar için tasarlanmış ürünümüzdür. Bununla işte biz harikalar yaratıyoruz. Tabii ki bir protokolü var. Bununla ilgili eğitim almak istiyorsanız veyahut da ürünleri e, bayiliğini almak istiyorsanız da bize ulaşabilirsiniz. Tabii bunun yanı sıra benim çok sevdiğim yine tedavide destekleyici kullandığım Mezo e, Hair serumumuz var. Bu ürünümüz de yine öyle e, internette satışı yok. Profesyonel e, salon ürünüdür. Dediğim gibi bu ürünlere sahip olmak istiyorsanız, bayilik almak istiyorsanız profesyonel e, salonlar bize ulaşabilirler. Veyahut da benden seans almak istiyorsanız da aşağıdaki iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeye, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.